Merhaba Nesine.com üyeleri, Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Cumartesi bülteninden her zaman olduğu gibi kazandıracak tercihlerle sizlerle birlikteyiz. İlk mücadelemiz 163 kodlu Kaiserslautern Alem mücadelesi. Almanya Bundesliga 2'den ilk seçimimiz gelecek. Ligin ikinci yarısına Kaiserslautern zorlu Braunschweig deplasmanında başladı. 6 puanlık mücadelede kazanan taraf oldu. Deplasmanda 2-0'lık bir skora imza atarak ikinci yarıya iyi bir başlangıç yaptılar. Ev sahibinde hedef bir üst lige direkt yükselebilmek. Bu anlamda bu karşılaşmaya da 3 puan parosuyla çıkacaklar. Ahlen'in ligde oynadığı son 4 maça baktığımız zaman kazanamadığını, bu maçların ikisini de kaybettiğini görüyoruz. Saha ve seyircisi önünde Kaiserslautern'i 3 puana yakın görüyorum. Maç sonucu 1'i burada sizlerle paylaşacağım. Oranı yükseltmek isteyen üyelerimiz handikaplı 1'i de tercih edebilir. 191 kodlu Bayer Leverkusen Wolfsburg maçı ile devam edelim. Bundesliga ile devam edelim bu kez. Ev sahibi Bayer Leverkusen'e baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma mücadelesi verdiğini görüyoruz. Wolfsburg ise hani Bayern Münih'i biraz da olsa yakalama şansı olan bir takım, zirve yarışından kopmamak istiyor. Dolayısıyla burada iki takım da sahaya 3 puan için çıkacaklar. Kazanmak için mücadele edecek iki takımın maçında karşılıklı goller beklemekteyim. 241 kodlu Paris Saint-Germain Caen mücadelesiyle devam edelim. Fransa 1. Lig'de Paris Saint-Germain çok iyi gidiyor. Zirve yarışı sürüyor. Caen'e baktığımız zaman son 4 haftadan 12 puan çıkarttılar. Bugün Caen'in de Paris Saint-Germain karşısına korkusuz çıkacaklarını düşünüyorum. Çünkü son 4 maçında topladıkları 12 puanla bir özgüvenleri var. Açık oynayacaklardır. Saint-Germain son 8 resmi maçına baktığım zaman 7 galibiyet aldığını ve kaybetmediğini görüyorum. Onlarda da zaten hedef galibiyet ama Saint-Germain 3 puana yakın olan taraf, yalnız oran taraf bahsi için az olduğu için Caen'in de açık oynayacağını düşündüğümden 2.5 gol üstüne yöneleceğim. 1.45'lik oranıyla 3. maç olarak bunu paylaşacağım. 4. mücadelem Hollanda Eredivisie'den Heracles Feyenoord karşılaşması. Heracles'te açıkçası işler yolunda gitmiyor. Ligin ikinci yarısında çıktığı karşılaşmalara baktığımız zaman galibiyet alamadığını görüyoruz. Oynanan son 5 mücadeleye baktığım zaman da 4 yenilgi aldıklarını görüyorum. Ve bu yenilgileri de biraz göz attığımız zaman bunların en az 2 farklı olduğunu belirtelim. Ben düşüşteki rakibi karşısında Feyenoord'un kazanmasını bekliyorum. Maç sonu tercihim 2 olacak, Feyenoord galibiyeti. Ve son mücadelemiz yine Hollanda Eredivisie'den 288 kodlu Vitesse Willem 2 karşılaşması. Vitesse'ye baktığımız zaman Ajax'ı kendi sahasında mağlup ettikten sonra NAC Breda'yı ve Cambuur'u deplasmanda mağlup etti. Son 3 hafta 9 puan takım çıkışta ve bugün saha ve seyircisi önünde Willem karşısında da 3 puana yakınlar. Maç sonucu 1'i burada değerlendireceğim.
Burada oranı yükseltmek isteyenlere iki takım arasında oynanan son iki maça baktığımız zaman 4 gol ve üzeri görüyorum. İki takım arasında oynanan son iki maçın 4 gol ve üzerinde bittiğini görüyorum. Yani bu 2,5 gol üstünün ve 3,5 gol üstü bahislerinin kazandırdığını gösteriyor bize. 3,5 gol üstüne 2.05'lik iddaa bir oran belirlemiş. Yükseltmek adına oranı, bunu da tercih edebiliriz. Cumartesi bülteninden bu 5 karşılaşmayı seçtim sizler için. Umarım yazdığımız gibi gelir. Güzel bir hafta sonu olur. Yapacağınız kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.